Evet. İran'da kaptan gazını alıyor şu an. Bakalım ne kadar tutacak. Tarih 13 Kasım 2025. Bu
Kıymet.
Kıymeti ne kadar?
650.
Ya 65 68 qiyməti qazın. 6568 yok 600 5 656 tümən 8 qram.
Kıymeti ne kadar etti? Kıymeti.
İndi mümkün 3400.
3000 tümen.
3400.
3400.
3400. Tamam. O kıymeti üstü o zaman.
Ha, üstə.
Şurası fiyatı 3400 tümen. Şurası da
O kilosudur.
O kilo, Vezni.
Kilo. Tamam.
İyi bir.
Ne kadar? Tamam.
İyi bir.
3400 tümen. Yani kaç dolar?
Dolar yetmez.
Dolara yetmez.
Ha, dolar etmez.
Dolar 110 min tümən.
Dolar ne şu? O 20'den ondan biri de.
Tamam. Bizim parayla, Türk parasıyla.